Muadilleri. Bu atıyorum ki ünlü bir markanın birebir yaptığı şu an satışı. Ben bunları el emeğiyle birleştiriyorum. Onlar makine inceleyerek yaptım ve çıkardım. Bir modeli oluşturdum. Daha büyüğü daha vardı. Görün uzun çantalar. Ya her çeşit çanta. Yine bu, bu da mesela bir marka muadili çanta. Yine kağıt iple çalıştım. El emeğinin değerini bilmek, bildirmek ya da insanları buraya yönlendirmek.
Zor olmuyor mu ya? Şunu
üç yüz dört yüze yakın kadın girişimciyle beraber birçok çalışmayı yapmak ve bunu da gerçekleştirmek ve örnek olması için de gayret ediyoruz. Bir fikrim var, ne yapacağım diye ortada olan hanımefendiler var ve o fikrim var diyen hanımefendilere ne yapabilirizin biz hesabını yapıyoruz. Gerek kamu yönetimi açısından, gerek toplumsal dinamikler açısından nasıl destek olabiliriz? Sizlerle birlikte bunu nasıl geliştiririz? Daha nasıl iyi yapabiliriz? Bizim göremediklerimiz. Hiçbir iş tek başına başarılamaz. Özellikle de toplumsal işlerde ve kamu otoritesiyle sadece yapmak mümkün değil.
Anadolu Üniversitesi İktisat mezunuyum. Ardından da iki yıllık çocuk gelişimi mezunuyum. Şu an üniversite arkadaşlarım mesela beni gördüğünde inanamıyorlar. Örgü üzerine şu an el emeği çantalar yapıyorum. Bir güzel sayfam, Instagram sayfam var. Ayrıca da YouTube kanalım var. Hiç alakası olmayan bir bölümden e, bu şeye nasıl evrildi? Bir buçuk yaklaşık iki yıl olacak. Her eğitimlerine birebir katıldım. Kadın Girişimcilik Merkezimizin. Onlara sonsuz teşekkür ediyorum. Başta Doktor Şadi Yazıcı Bey'e, ardından Başkan Yardımcımız Tülay Kalav'a ve daha sonra Kadın Girişimcilik Merkezi koordinatörlerimizin hepsine. Çünkü ciddi anlamda burada verdikleri eğitimlerle eksi yanlarımı gördüm. Artılarım kendime göre evet bir altın bileziğim var, örgü örebiliyorum ve gayet bunu e, titizlikle çalışmalarımı sürdürüyorum ama bir yandan da vergi kısımları, işte destek kısımları, bizim ulaşamadığımız kısımlar, network mesela, pazar bulamıyoruz, pazar arayışlarımız, bunların hepsi bize Kadın Girişimcilik Merkezimiz sayesinde sağlandı şahsen bana. Bir buçuk yıl boyunca bütün eğitimlerine katıldım ve bu eğitimler sonucunda yapmam gerekenlerin hepsini yaptım ve şu an dünyaya açıldım. Sayfamı kurdum. Ee, bir e-ticaret üzerinden dünyada şu an satış yapıyorum. Dolar ve euro üzerine. Türkiye'mize onu kazandırmaya çalışıyorum bir anlamda da. E, bu da yine dediğim gibi Sade Kadın Girişimcilik Merkezi ile oldu. Çünkü cesaret edemiyordum. E, şimdi tek bir isteğim var açıkçası. Buradaki pazarımı büyütebilmek. Çünkü ben bu pazarı büyütebilirsem eğer, e, Tuzla girişimcilikte, yani kadın girişimcilerimiz Tuzla'da olanlar içerisinde pazar bulamayanların e, o güzel el emeklerini satın alıp o yurt dışı pazarında ben satmak istiyorum. Çünkü burada elimden çıksın diye maliyetlerimiz çok arttı. Elimden çıksın diye el emeklerini çok cüzi bir miktarlarda satış yapıyorlar. Ben de istiyorum ki onların değerinde satılsın. Şimdi ben bu network'ü kurabilirsem, bu ağı kurabilirsem, yurt dışına daha fazla sipariş odağı oluşturabilirsem eğer, burada bir ekip kurmayı düşünüyorum ve bu ekibimle birlikte büyümeyi düşünüyorum. Elimden geldiğince de birçok kadın girişimciye destek olmak istiyorum. Ve bu imkanı bana sağladığınız için de sizlere çok teşekkür ediyorum. Ben bir odadan şu an dünyaya açıldım ve bu Kadın Girişimcilik Merkezi KAGİM sayesinde gerçekleşti.
Şimdi bu pazara ulaşmak çok zor. Bir sürü eğitim alıyoruz ve sadece dili yabancı dil. Öncelikle bunu yapabilmek için uzun bir eğitim daha ayrı, arka planda aldım ve bu eğitim sonucunda o mağazamı açtım. Benim temennim de işte bu ortak pazara ulaşamayan, işte yurt dışı pazarına ulaşamayan kesimi yine Tuzla kadın girişimcileri o pazarda buluşturmak. Ben bundan e, şu an bunu yapabildim ve buna ulaşabildim. Her bir eğitimde Tülay Hoca, Tülay Başkanım her seferinde şunu söyledi. Açabildin mi mağazanı? Açabildin mi mağazanı? Daha değil başkanım, daha değil diye diye en sonunda evet açabildim diyebiliyorum şu an gönül rahatlığıyla. Satış odaklı devam ediyoruz. Henüz satışlarımız e, çok fazla değil işte. Amacım orada çok daha fazla yapıp buradaki kitleyi de oraya yönlendirebilmek. Şimdi Kadın Girişimcilik Merkezi öncelikle kayıt olmak ücretsiz zaten. Herhangi bir ücret ödemiyoruz ama bunu e, belki de çoğu kişi bilmiyor. Mutlaka Instagram sayfalarını takip etmelerini öneririm. Buraya da buraya Postane Mahallesi'ndeki yerlerine, Kadın Girişimcilik Merkezlerine gelip sorabilirler ne eğitimler var diye. Çünkü bunu bilmediğimiz sürece biz bu adım atmaya hep bir nebze geride kalacağız. Ama buraya gelip bu ücretsiz eğitimlerden yararlandıktan sonra her anlamda işte yapamadığımız noktada bile bize randevu alıp bizi görüştürmeye götürüyorlar. Bu anlamda da kayıtları olmaları anlamında, eğitim almaları anlamında tamamen ücretsiz olduğu için bu sayfaları, bu merkezi mutlaka takip etmelerini ben şahsen öneririm. Gönül rahatlığıyla da gelip eğitimlerini alabilirler.
Tanıdık tanıdık üzerine eklenince network.
Tabii benim şimdiye kadar yaptığım bir kişi en az söyledim ama bilmiyorum.
Ama ben yazarım. Aslında sıkıntı olmaz, keseriz.
Nasıl bu kadar geldi falan dedi mesela.